İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultanın Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi gün ağarmadan, güneş yeni yeni doğarken ben yollara koyuldum. Zeytin toplamaya gidiyorum. En son videomda söylemiştim zeytin toplamaya gideceğim diye. Sabah erkenden traktöre atladık. Zeytin toplamaya giderken sizlere de kısa kısa çekimi yapmak istedim. Ve tabii ki ben tarlama yaklaştım. İznik Gölü'nün yakınında toplayacağım. Gördüğünüz gibi yolun iki tarafı zeytin ağaçlarıyla dolu. Bu yol İznik-Bursa yolu arkadaşlar. İznik'ten Bursa'ya veya Bursa'dan İznik'e geliyorsanız bu yoldan muhakkak geçiyorsunuzdur. Zeytin ağaçlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Tam zeytin hasatı zamanı. Ee, en kötü yanı zeytinin kışın olması, soğuklarda toplanması. Tabii ki mal bulunmuş. Sıcak da olsa, soğuk da olsa malımızı elimize almak zorundayız. Hemen sizlere gördüğünüz gibi İznik Gölü'nden de kısacık çekimi yapmak istedim. Tabii üzüldüğüm bir yön var. Gölümüz bayağı suyu çekilmiş arkadaşlar. beş metre kadar içeriye gölümüz su-, suyu çekilmiş. Buna biraz üzüldüm. Gördüğünüz gibi herkes motoruna, traktörüne atlamış, zeytin toplamaya gidiyor. Herkesin tabii ki malı eline almak istiyor hepsini. Ben tarlama geldim, bezlerimi serdim, zeytinlerin altına hemen toplamaya başladık. Ben de sizlere tabii ki işim çok olduğu için çok kısa kısa çekmeye çalışıyorum. Kardeşim merdiveni güzelce ağaca yerleştirdikten sonra çıktı, güzelce sıyırıyor. Elinde bir tarak var. Zeytin e, tarama aleti arkadaşlar. Bunu da sizlere göstereceğim. Tabii ki bu sene verim az arkadaşlar. E, çok verim yok zeytinlerde. Geçen yıl çok fazlaydı. Bu sene az. Olsun, Rabbim bunun da bereketini verir inşallah. Rabbim azın bereketini versin. Ne verdiyse Rabbimiz şükürler olsun diyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdan sıyırıp bezlere düşüyor zeytinlerimiz. Bezlerimizi toparlayıp e, selelere alıyoruz. Akşam eve gittiğimizde de eleme yapacağız. Onu da sizlere kısa kısa çekmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi kardeşimin elinde e, zeytin tarama aleti var arkadaşlar. Tarak şeklinde. Zeytinleri bu şekilde aşağıya bezin üzerine hepsini temizleyerek dallarından merdivenden iniyor. Dediğim gibi kısa kısa işimiz çok olduğu için kısa kısa çekmek istedim. Bir haftadır buradayım, zeytinleri bitiriyorum. İnan ki sizlere bir video daha çekmeye vaktim olmadı.
Burada da hemen tarlamızın içinden sulama kanalı geçiyor. Yazın buradan zeytinlerimizi güzelce sulama yapıyoruz. Bunu da sizlere çekiyorum. Kardeşim de tabii ki bu arada e, çıktığı dalı bitirdi. Hemen merdivenini alıp başka dala geçecek. Tabii zeytinlerin arasından büyükçe merdivenleri de biraz geçirmek zor oluyor arkadaşlar. Gerçekten zeytin işi en zor işlerden bir tanesi arkadaşlar. Meyvecilikte, sebzecilikte hem kış hem soğuk oluyor. Neyse ki bu sene havalar güzel gitti de bizler de rahat rahat zeytinimizi topladık. Gördüğünüz gibi ağacın en üst dalına kadar merdiveni dayadıktan sonra kardeşim çıkıp güzelce zeytinlerini aşağıya eliyor. Görüyorsunuz kırmızılı, yeşilli, siyahlı arkadaşlar hiç bırakmıyoruz. Gelecek günlerde kararması mümkün değil artık zeytinlerin. Hepsini böyle bezimize indirdikten sonra biz de bezimizden zeytinleri toparlayıp selelerimizi alıyoruz. Kendi zeytinimizi, kendi zeytinyağımızı tertemiz misler gibi hazırlamış oluyoruz. Sizlere inşallah yağhaneye de gidip arkadaşlar takipte kalın. Yağ nasıl sıkılır onu da göstereceğim. Gördüğünüz gibi biz artık tabii ki işimizi bitiriyoruz. Selelere toparladık. Zeytinlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Tabii ki bunların içinden yeşillerini ayırıyoruz. Yeşillerini de bir bıçak yardımıyla çizerek bidonlarımıza yeşil olarak kuracağız. Yanında gördüğünüz tarak gibi olan alette zeytinleri tarama aletimiz. Bilmeyenler için bunları da kısa kısa çekmek istedim. Burada da ablam siyahların içinden beze, beze aldığımızda e, eleğe vurduğumuzda elekte seçerken zorluk olacağı için bahçemizde daha tarlada yeşillerini, kızıllı olan zeytinlerini seçip ayırıyoruz. Onları da ayrıca dediğim gibi bıçakla çizerek bidonlarımıza dolduruyoruz. Onları da yeşil zeytin olarak yiyoruz. Dediğim gibi hepsini farklı farklı kurumlar yaparak, tabii ki kurmaları hiç çekemedim gördüğünüz gibi. Bu yeşilleri de hem kızıllı hem yeşil olarak tekrar ayırıyoruz eve döndüğümüzde. Gece gündüz işimiz bitmediği için sizlere hepsini çok çekemedim. Tabii akşam oldu. Tarlamızdan çıktık. İznik Gölü'nün kıyısına geldim. Tekrar burasını sizlere çekmek istedim. İznik Gölü'nü. O kadar güzel ki arkadaşlar. Dalga yok, çarşaf gibi. Bu yolda İznik-Bursa yolu. Dediğim gibi Bursa'dan İznik'e, İznik'ten Bursa'ya gidiyorsanız bu yoldan muhakkak geçiyorsunuz değerli takipçilerim. Şimdi ben kardeşimi bekliyorum. Traktöre binip hemen eve gideceğim. Zeytinleri elemeyi de azıcık size çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Sizlere böylelikle zeytin nasıl toplanır, nasıl elenir merak edenler için e, kısacık bir video çekmek istedim.
Tabii biz evimize geldik arkadaşlar. İşte elemeye başladık. Eleğimizin kasasına gördüğünüz gibi selelerdeki zeytinlerimizi döktükten sonra hemen çalıştırmadan önce kısacık eleğimi tanıtayım. Burası zeytinlerimizin akacağı bant arkadaşlar. Bu bantın altına gelip e, gördüğünüz gibi selelerimizi koyduk. beş boy ayırıyoruz arkadaşlar. beş boya ayırıyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci elimizde yağlık oluyor. Hemen şimdi ışık, fişini taktık, ışıklar yandı makinenin. Düğmesine basıyorum ve makineyi çalıştırıyorum. Makine çalışmaya başladı. Banttan zeytinler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan da selelerimize boy boy ayıracak zeytinleri. Görüyorsunuz bu şekilde akıyorlar. Ben de tabii ki çok fazla uzun çekemiyorum buraları. Hemen oturup zeytinlerimi seçmeye başlayacağım. Bugünlük benden bu kadar değerli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.